Terör büyük bir bela sevgili izleyenler. Güzel vatanımızın üzerinde kirli hesapları olan karanlık güçler terör yılanını sinsice içimize soktular. Yıllarca bizi bize düşürdüler. Kardeşi kardeşi kırdırdılar. Binlerce gencimizin canını aldılar. Bu kör savaşta acıların en büyüğünü yaşayanlarsa çocuklarının izini kaybeden, mezarını bile bulamayan aileler. Hayatları azap içinde geçen anneler, babalar, kardeşler. Gizli dünyalarda şimdi Güneydoğu'da şehit düşen oğullarının mezarını yıllarca bulamayan bir ailenin hiç beklenmeyen bir sonla noktalanan gerçekten yaşanmış öyküsünü izleyeceğiz.
Anne, anne ben buradayım. Beni bulun anne. Siz mezarımı bulmadan, mezarımın başında duanızı almadan ruhum huzura kavuşmayacak. Anne buradayım. Buradayım anne.
Kemal, oğlum, oğlum.
Selime, iyi misin?
Kemal, oğlumuz. Bana yalvarıyordu Rıfat. Mezarımı bulun diyor. <laughs>
Yine mi aynı rüya? On yıldır her akşam.
Evet Rıfat. On yıldır her akşam oğlum bana acı çektiğini hatırlatıyor.
Ah Selim'em, anlıyorum kolay değil tabii. O kadar aradık mezarını bulamadık. Asker aradı, polis aradı, bulamadılar. Ama artık kabul et.
İnanmıyorsun değil mi bana? Kahrımdan bu rüyaları gördüğümü sanıyorsun. Ama ben biliyorum. Bir gün oğlumun yattığı mezarı bulacağız.
İnşallah Selim'em, inşallah. Oktay'a rüyandan söz etme de üzülmesin çocuk.
İçim kan ağlıyor Rıfat. Bir oğlumuzu şehit verdik. Şimdi de Oktay. <laughs>
Selim'em, İnşallah tezkeresinde görürüz. Ama biliyorsun bu vatan görevi.
Biliyorum Rıfat. Biliyorum. Sen nasılsın? İlacını vereyim mi?
İyiyim Selim'em. Ufak bir krizmiş, telaş yaptık. Oğlan da benim yüzümden gecikti birliğine. Neyse, sabaha az kaldı. Sen de hiç uyumadın. Hadi gel yatalım biraz.
Annem de babam da kalkarlar şimdi.
Kalkmasalardı bari. Zaten hasta. Akşam vedalaşmıştık.
Her gün senin için dua edeceğim abi. Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Benim için endişelenme. İçimde çok büyük bir huzur var. Oraya gidince abimi bulacakmışım gibi geliyor. Abimle aynı yerde askerlik yapmamız bir işaret sanki.
Allah'ım seni korusun abi. Sen benim tek abimsin. Seni de kaybedersem.
Şşş, ağlama böyle. Asker kardeşi ağlar mı hiç? Hadi bakalım, sil şu gözyaşlarını. Beni böyle mi uğurlayacaktın? Babacığım, neden kalktın? Zaten hastasın. Akşam vedalaşmıştık.
Oğlum, seni uğurlamadan içimiz rahat eder mi?
Gider gitmez telefon et. Merak da bırakma bizi. Sonra da her gün mektup yaz, olur mu?
<laughs> Tamam anneciğim, yazarım. Hadi ne olur üzülmeyin artık. Askere gidiyorum ben. Hem de abimin yattığı topraklara. Bundan daha gurur verici bir şey olabilir mi?
Oğlum. Oğlum. Evladım.
Hadi anne, üzülme artık. Yolcu yolunda gerek.
Şimdi Güneydoğu'ya dönüyoruz sevgili dinleyiciler. Bugün yine Güneydoğu'da kanlı bir gün yaşandı. Şırnak kırsalında güvenlik güçlerine ateş açan teröristler biri onbaşı, biri er iki askerimizi şehit ettiler. Yine dün gece geç saatlerde üç köy ateşe verildi. Jandarma Genel Komutanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre bölgede geniş çaplı bir operasyon başladı.
Allah ölenlerin analarına babalarına sabır versin. Dayanma gücü versin.
Rıfat, bir oğlumu kaybettim. Eğer Oktay'ı da kaybedersem yüreğim bu acıya dayanmaz.
Anne.
Kötü düşünme Selime.
Kara çadır ismi tutar, Martin tüfek pas mı tutar? Ağlayanım anam bacım, elin kızı yas mı tutar? Elin kızı yas mı tutar? Ağlayanım anam bacım, elin kızı yas mı tutar? Elin kızı yas mı tutar?
Tarlalarda biter kamış, uzar gider vermez yemiş. Şu Yemen'de can verenler, biri Mehmet, biri Memiş, biri Mehmet, biri Memiş. Şol Yemen'de can verenler, biri Mehmet, biri Memiş, biri Mehmet, biri Memiş. Yemen yolu çukurdandır, karavana bakırdandır. Zenginimiz bedel verir, askerimiz fakirdendir. Askerimiz fakirdendir. Zenginimiz bedel verir, askerimiz fakirdendir. Askerimiz fakirdendir.
On yıl geçti ama acım bir zerre eksilmedi. Oğlumun mezarını bulmadıkça da içim huzura ermeyecek Rıfat. Allah Oktay'ımı korusun. Bir oğul acısı daha yaşatmasın bana.
Aman oradaki çanta benimki.
Ha bizim çantalar da var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş, askeri birliğe teslim olmaya geldim. Buradan iki saatte ulaşabileceğim bir yol var mı?
Çok zor kardeş. Minibüsler buradan kalkar ama çok dolanır. En az dört saat sürer.
Ya. Başka yolu yok mu?
Vallahi tek yol kardeş.
Tamam, sağ ol. Ben de bir şeyler yiyebilir miyim?
Tabii. Ne vereyim?
Bir tas kebap alayım.
Hemen. Hadi amca. Millet yemek yiyecek. Paran yoksa kalk artık.
Tamam oğlum.
Amca. Gel, birlikte yemek yiyelim.
Yok be oğlum, çok aç değilim zaten.
Olsun amca. Hem birlikte bir şeyler yeriz, hem yarenlik ederiz.
Madem öyle istedin, sağ ol oğlum.
Bakar mısınız? Bir tas kebabı daha.
Sağ ol oğlum, zahmet ediyorsun. Allah razı olsun evladım. Aslında açtım.
Afiyet olsun amca.
Sen belli ki buralara yabancısın oğlum.
Evet amca. Vatani görevimi yapmaya geldim.
Allah kolaylık versin oğlum. Buralarda askerlik zordur.
Bilmez miyim amca? On yıl önce bu topraklarda abimi şehit verdik. Allah'ın işi. Şimdi aynı abim gibi benim de askerliğim bu topraklara çıktı.
Başın sağ olsun oğul.
Abimin mezarı bulunamadı. Ailecek on yıldır bunun acısını çekiyoruz.
Yıllardır bu topraklarda kan dökülüyor. Gencecik çocuklarını kaybeden analar kanlı gözyaşı döküyor evlat.
Bilirim amca, bilirim. Annemden bilirim. Her gece abim rüyasına girer kadıncağızın.
Hepimiz aynı toprakta doğmuş büyümüşüz. Aynı toprağın ekmeğini yiyoruz. Birilerinin oyunuyla kardeş kardeşe düşürüldü. Binlerce insan canından oldu evlat.
Çok güzel söyledin be amca. Abim daha gencecik çocuktu. Hiç doyamadık ona. Birliğime geç kalacağım. Buralardan minibüs kalkarmış. Yol dört saat sürer dediler.
Sen o yoldan gitme evlat.
Neden amca?
Senin gideceğin yolu sana göstereceğim. Bir saatte gidersin. Hem de yaya.
Ama bana başka yol yoktur dediler.
Onlar ne bilir bu dağları, bu vadileri, bu mezraları avucumun içi gibi bilirim ben. Sen benim karnımı doyurdun. Ben de sana bir iyilik yapayım evlat.
Peki amca, seni dinleyeyim.
Herkes bilmez bu yolu. Bu yol seni geciktirmeden birliğine çıkarır. Oradan git.
Çok iyi olur amca. Zamanında teslim olabileceğim demek ki. Çok sağ ol amca.
Bak oğlum, şuradaki patikayı takip edeceksin.
Hı hı.
Biraz ıssız bir yoldur. Dümdüz gideceksin.
Tamam amca, hızlı hızlı yürürüm. Yolu şaşırmam değil mi?
Şaşırmazsın oğul, şaşırmazsın. Bu yol senin aradığın yoldur oğlum.
Çok teşekkür ederim amca. Sen olmasaydın geç kalacaktım.
Allah senden razı olsun. Aç karnımı doyurdun. Hakkını helal et.
Helal olsun amca.
Hadi artık düş yoluna, gecikme. Allah seni korusun.
<laughs> Sağ ol amca. Amca! Amca dur bir dakika. Ama bu imkansız. Nasıl olur? Şimdi buradaydı. Hayal mi görüyorum ben? Bu kadar hızlı nasıl yürüyebilir? Amca? Neler oluyor bana? Nereye kayboldu bu adam birden? Burayı sanki daha önce görmüş gibiyim.
Her gün aynı rüyayı görüyorum. Bir ahlat ağacına asılı palaska. Ağacın altında bir mezar. Oğlum Kemal'im bana sesleniyor. Buradayım anne. Bu ağacın altında yatıyorum anne diyor bana.
Abi. Abicim. Demek yıllardır burada yatıyorsun. Her gece annemin rüyasına girip burada olduğunu anlatmaya çalışıyorsun. <laughs> Buldum işte seni abi. Artık rahat uyu. <laughs> Buldum abi. Beni buraya Allah getirdi. Mezarını buldurdu. Şükürler olsun. Artık mezarında rahat uyuyabileceksin. Canım abim.
Kımıldama! Olduğun yerde kal. Hey sen kimsin? Burada ne arıyorsun?
Askerim ben de. Birliğime teslim olmak için geldim. Burası kestirme yolmuş.
İndirin şu silahları. Kardeş, sen yolunu şaşırmışsın. Burası hiçbir yere çıkmaz. Birliğiyle giden tek yol var. Oraya da yaya gidemezsin.
Ama bir amca buradan gidebileceğimi söyledi. Bir saate varırsın dedi. Az önce de buradaydı.
Ya biz on sekiz saattir buradayız. Amca falan görmedik. Sen hayal görmeyesin.
Ama o benim buradan... Buradan gitmem için ısrar etti.
Bu yol senin aradığın yoldur oğul.
Çok teşekkür ederim amca. Sen olmasaydın geç kalacaktım.
Kartal Şahin'i arıyor, Kartal Şahin'i arıyor. Cevap ver Şahin.
Emredin komutanım, buyurun.
Birliğe giden yolda teröristler pusu kurmuşlar. Minibüsle birliğe teslim olmaya gelen sekiz erimiz şehit düştü. Kontrolleri sıklaştırın.
Emredersiniz komutanım. Şansın varmış kardeş. Sen de o yoldan gitseydin seni de vuracaklardı. İyi ki yanlış yola girmişsin.
Vurulacak mıydım?
Evet, sen de vurulacaktın kardeş.
Sen o yoldan gitme evlat.
Hadi gel. Seni birliğine götürelim.
Müsaade edin de şurada bir dua okuyayım. Yıllarca başında bir dua okunması için beklemiş abim.
Tamam kardeş, oku.
Allah'ım sen dualarımı kabul et. Bismillahirrahmanirrahim.
Oktay hala telefon açmadı. Bir şey mi oldu acaba?
Açar anne, hemen telaş yapma. Belki daha varamamıştır birliğine.
Evet hanım, evham yapma hemen.
Sayın seyirciler, şimdi haberler. Şırnak yolunda birliğine teslim olmaya giden sekiz erimiz şehit düştü.
Susun, susun.
Kimlikleri henüz belli olmayan şehit erlerimizin naaşları Şırnak Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Hayır. Oktay'ım. Oğlum benim.
Başkentin Keçiören ilçesinde freni patlayan bir otomobil faciaya yol açtı.
Bir oğlumu şehit verdim. Şimdi de diğerini kaybettim.
Bir kişinin öldüğü ve altı kişinin yaralandığı kazada kamyon şoförünün suçlu olduğu belirlendi.
Oğlum, aslan oğlum. Canım evladım, Oktay'ım.
Şimdi hava durumu.
Benim Oktay'ım oğlum.
Balkanlar
Baba.
tüm yurdun eski saatinde.
Oğlum.
Anne, baba ne olur sakin olun.
Canım evladım.
Biricik evladım.
İsim vermediler ki. Abim değildir, kendinize gelin.
Oktay'ım benim.
Oğlum. Gitti yavrum.
Anne yapma ne olur.
Oğlum. Aslan oğlum.
Anne lütfen. Lütfen anne. Baba, baba, baba.
Oktay'ım.
Nasıl bıraktın bizi yavrum?
Yavrum.
Baba ne olur yapma.
Canım oğlum benim.
Ne olur baba. Alo.
Nilgün nasılsın? Ben abin.
Abi. Abim arıyor.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Abi iyisin değil mi?
Oğlum. Canım.
Anne, merhaba. Birliğime teslim oldum.
Nasıl korktum. Yaşıyorsun ya. Sesini duydum ya.
Ben iyiyim anne. Anne, abimin mezarını buldum.
Abinin mezarını mı buldun?
Evet anne. Biri beni yanlış yola soktu. Yol beni abimin mezarına götürdü. Beni ölümden kurtardı, abimi buldurdu.
Biliyordum. İçime doğmuştu. Abinin mezarını bulacağını biliyordum.
Senin anlattığın gibi anne. Bir ahlat ağacının altındaydı. Artık kötü rüyalar görmeyeceksin anne. Abim mezarının başına dua ettim. Toprağında rahat yatacak artık anne.
Peki abinin mezarını nasıl buldun oğlum?
O mezarı bana Allah gösterdi anne. Allah gösterdi.
Sen bu topraklar için kanını dökenlerin ruhunu şad et, mekanlarını cennet eyle.
Evet sevgili izleyenler, temiz yürekli insanların dualarının kabul olması için Allah hep bir vesile yaratıyor. Yıllardır gözyaşı döken annenin acısını dindiriyor, şehit askerin ruhunu huzura kavuşturuyor. Gizli Dünyaları izlediniz. Haftaya buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.